Evet, merhaba gençler. Bugün D F S zirvesindeyiz. Sonunda bütün arkadaşlarımızın emeğinin karşılığını alacağı günün bugün ilk aşamasındayız. D F S'e geldik. Birazdan ilk konuşmacımızı ağırlayacağız. Hepimiz çok heyecanlıyız şu anda. Herkes çok büyük emek verdi. Biz de olabildiğince YouTube kanalında sizlere bu heyecanımızı aktarmaya çalışacağız. Umarım iki günde çok güzel geçer. Şimdiden iyi eğlenceler.
Bol içeceğimiz var zaten. Her türlü karın.
Bölge sorumluları ufak böyle toplantılar yapıyorlar. Ne düşünüyorsun?
Şu an her şey çok büyük ilerliyor. <laughs> Çok zor. Çok zor ve heyecanlı.
Ne güzel. Başlıyor kanka D F S.
Merhaba.
<laughs> Evet, D F S'e giriyoruz şu anda.
Sosyal medya ekibi.
Biziz yani oğlum.
Merhabalar sevgili D F S ekibi ve D F S izleyicileri. Bugün iki saatlik uykuyla burada mükemmel bir enerjiyle koşturmaya çalışıyorum. Benim ücretim, yolum, suyum, karın tokluğum kim tarafından karşılanacak? Bunlardan kim sorumlu ben bilmiyorum. Şuraya bakın. Bir sürü ekip, bir sürü insan. Bu insanlar ne yapacak? Nerede Mustafa, nerede <laughs> Ayşece? Nerede benim başkanım <laughs> diyormuşum, bir anda Ayça geliyormuş.
<laughs> Ya.
İlk gün hepimiz çok heyecanlıyız ve çok güzel bir gün geçecek.
Evet.
Yani bence çok güzel bir iki gün geçecek. Herkesin emeklerinin sonu değil aslında. Burada daha yeni başlıyor. Sonrasında bol bol fotoğraflarında falan emeğini fark edeceğiz. <laughs> İzlemekte kalın diyelim. Devamını buraya koyarsın.
Umarız güzel geçer.
Aynen, bence de çok güzel geçecek.
Evet.
Bekleyin bizi. Daha iki gün boyunca neler neler var. Şaşırırsınız.
D F S, bölümün hayallerinin önüne geçmesin mottosuyla bu sene de sizlerle birlikte.
Gerçekten mühendis, yani şimdi sorsam, mikrofonu versem, mühendis nedir diye sorsam bilmiyor musunuz? Son olarak da iyi insan olun çocuklar. Hayatta en zor şey iyi insan olmak. Niye biliyor musunuz? Çünkü iyi olmak zor. İyi olmaktan vazgeçmeyin. İyi olmak için çaba gösterin. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok keyifli size iki gün diliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ederim.
Kahoot'taki hediyeyi biz kazanacak mıyız abi?
Evet. <laughs> Kazandım.
Evet, şimdi, şimdi bir ara verildi. on dakika bir ufak bir araya gideceğiz. O sırada bakalım fuayede neler var. Ulaşım sponsorumuz Zipcar'ın Mezunlar Derneğimizin standı. Onun dışında değişik sponsorlarımızın standları var.
Evet, ne yapıyoruz?
Sponsorlarımızın biraz tanıtımını yapalım. Yani o kadar bize destek oluyorlar.
Evet.
Zipcar bize bu kuponlardan verdi. Bugün ve yarın D F S'e katılan herkese bu kuponlar şu anda ücretsiz. Uygulamaya kayıt olursanız iki buçuk saatlik bir hediye sürüş sağlıyorlar. Tabii bir de bunun için bir senelik ehliyetinizin olması gerekiyor yani.
Evet.
Evet evet.
Ya gerçekten geleceğin mesleği bu. Bak ben ne yapacağım peki şimdi diye çok karamsar bir haldeydim. Hayat geçirmek. Ama sadece bununla da değil.
Şimdi Yapı Kredi'deki mezunumuzu dinledik. Bir sonraki mezunumuza geçiyoruz. Ufak bir kahve molası verdik yani. Evet, salona geçtik. Ersoy Bulutlar şu anda birazdan iştirak edecek ve konuşmalarına başlayacaklar. Güzel bir sunum bizi bekliyor.
Alırsa, not alırsanız en son böyle bir size tekrar teşekkür ediyoruz Ersoy.
Çok heyecanlıyım. Uzun yıllar sonra İTÜ'de öğrenci arkadaşlarımla birlikte olmaktan. Özgeçmiş ana belirleyici kriterdir.
Çok tatlıydı ve çok moralim yükseldi şu an.
Hapşuruk perileri geldi bana ya. Çekiyor oğlum, ben tek başıma, ben tek başıma ne yapayım bu çerçeveyle? Buradan çerçeve bulduk şimdi, insanlarla bunu zorla ellerine tutturup fotoğraf çektireceğiz abi, hadi bakalım.
Bir dakikayı. Şu an iyi gidiyor. Gel başkalarını yanına.
Aha.
Yok ya. Her yerde ben çektim ama komik.
Mehmet çok
Artı fazla mı para alıyor?
Çok güzel kareler yakaladık. Şimdi tekrar salona geçiyoruz.
Dolayısıyla üretimi bambaşka zor. İlk iki buçuk ay itibariyle Mutlu Akü geçen yıldan da iyi olarak hayatına devam ediyor.
Büyük sorumluluk alırken korkmadınız mı? Çünkü hep bir şey ters gidiyor ve siz hep bir şekilde yüksel, yükseliyorsunuz. Yani
Nefis soru niye, niye en başta bir daha anlatayım. Bu çok güzel bir soru çünkü doğru.
Mutlu ismi nereden geliyor?
Mutlu ismi iki bin on üçten sonra Güney Afrikalı bir grup tarafından satın alındı. Mutlu ismi ilk kurulduğu zaman bin dokuz yüz kırk beş yılında canlı yayınlanıyor muydu? Yani hanımın görme ihtimali var mı baba? Hangisi daha baskın bilemiyorum. Ama YouTube'dan bunları silebiliyoruz değil mi? Böyle bir şeyimiz var değil mi? Boşanırsam sizin evde kalacağım. Çok teşekkür ederim. Burada olmak benim için büyük onur, büyük mutluluktu. En erken dörtte çıkıyor. Gene, gene ne yaptık? Yani ne yaptık da değil abi. Gene gene ne yaptık? Sırtıma ejderha yaptıracağım. Geliyorum abi. Yavaş yavaş.
Evet, az önce Mutlu Akü C E O'su Deniz Bey'le beraberdik. Ya kendisi o kadar harika bir insan ki cidden bizle sohbet etti, espriler zaten, şakalar, hava düşücü, yani mükemmel bir insan. İyi ki gelmiş. Bundan sonraki etkinliklerde de umarım çok fazla görürüz yani Deniz Bey'i. Az önce Cemre Deniz Bey'e bir soru sordu ve şans eseri ilk soruyu sorana bir hediye verdiler abi.
İlk soruyu sorduğum için pidem.
Ne verdiler hediye?
Ee, kıymalı pide ve meşrubat.
Verdik, evet.
Yurtta tabii aç kaldığım zamanlar.
Biz verdik. Hediyeyi de biz ayarlıyoruz. Kendi kendine hediye vermiş gibi bir şey oldu şu an.
Ee,
Böyle hediyelerimiz de var D F S'te. Şimdi sıradaki konuşmacımıza geçiyoruz. Hadi bakalım.
Bir sile üç yıl üst üste çıkan herhalde tek kişiyim. Öyle mi Ayça? Evet, doğru.
Herhangi bir mobbinge uğradınız mı? Uğradıysanız da bundan nasıl yani kendinizi sıyırdınız?
Harika, çok güzel bir soru canım benim. Yolunuz açık olsun. Çok sağ olun.
Nasıl gidiyor D F S?
Güzel. Biraz yorucu ama güzel.
Yani Blue T V ilk kurulduğunda dijitalde insanlar içeriklere para vermez, korsan illegallerin sonuna kadar gitmiş, hani bunun için bir şey olmaz denen bir ortamda kurmaya başlayan bir Blue T V'yi pazarı biz çünkü tek başımıza açmaya çalışıyorduk.
Blue T V'deki şu an Türk yapımlarından istediğiniz
İyi dönüş aldığımız içerikler var yani. Sonuçta içerik işi aslında bir yaratıcı iş yani bu işin formülü kağıt üstünde belli olsa da Yeşilçam o anlamda devam ettirdiğimiz işlerden bir tanesi aslında.
Evet.
Blue T V'de sansürleniyor olması.
Lisans, yüksek lisans, halen süren doktora gönül vermiş vaziyetteyim. Yani tüketiciler niye o kararı öyle veriyorlar? Sadece bilgisayar oyunu oynamıyorum, kutu oyunu da oynuyorum. Şirkette de oynatmaya başladım. Oynuyoruz. Bazı dokuzda onda bir bakıyorsun biz oyun oynamaya başlamışız.
İyi niyetlerle yapıyoruz. Kötü niyet yok.
Çok çok sağ olun. Az önceki oturumumuzdan çıktık. Mezunumuz gayet açıklayıcı anlattı bize her şeyi ve şimdi sıradaki oturuma geçiyoruz. Hadi bakalım.
İki yıl e, Demirören grubunda çalıştım. Askere gittim, döndüm. Berk Elektrik iki bin altı.
D F S'te bugün birinci günümüzün neredeyse sonuna geldik. Ufak bir Kahoot oyunumuz olacak. Kahoot oyunumuzun çok güzel ve büyük ödülleri olacak. Burada emek veren herkese çok teşekkür ederim. Ekranları başında izleyen herkese çok teşekkür ederim. Yarın da burada olacağız. Şimdi ben yeniden mikrofonu e, Melda'ya bırakıyorum. Yeniden çok teşekkür etmek istiyorum size. İyi ki bizimlesiniz.
En heyecanlı olaylarından birisine geldik şimdi. Kahoot yarışması yapacağız ve ödüllü bir Kahoot yarışması.
Tablet,
Bunu da kazanırsan artık ben bir şey demiyorum abi sana. Cidden bir şey demiyorum yani.
İsimlerinizle kaydolun. Yeşilyurt'ta aramıza katıldı beşinci olarak.
Son soru, son soru. dokuzda
Hazırsanız son sorumuz geliyor.
Çekiyorum.
D F S yirmi ikinin ikinci gün konuşması ve podyum geliyor.
S S al.
İkinci Esra Kahya, Elif Koç.
Ya.
Üçüncü olduk. <laughs> Ne aldım? Ne kazandım?
Can Ozan.
Can Ozan konseri bileti kazandım.
Kazandın.
Evet. Kazandık. Güzel oldu.
Nasıl bir duygu? <laughs>
Güzel bir duygu. <laughs> Her şeyi onda on bildik. Biraz daha hızlı olsaydık belki Yani.
Ben de onda on bildim.
Merhabalar.
Şimdi Ayberk ne kazandı üçüncü oldu?
Bana tablet yok mu?
Sana tablet yok canım, çok özür dileriz. Can Ozan sever misin?
Kaç kişilik Can Ozan'ı? Bir kişilik mi?
İki kişilik tabii ki. Ayberk'i yalnız göndermiyoruz.
Şey yapacağım.
Videoya da koymak için bugün nasıldı?
Taş kağıt makas mı?
Hayır, bugün nasıldı? Ama taş kağıt makas mı?
Üçte mi?
Kaç kaç?
İki iki. Üç iki yani.
<laughs> Bugün nasıldı başkanım?
Ee,
Bilmiyorum, ben çok keyif aldım aslında bugünden.
Biz de.
Bu arada bugün benim dördüncü D F S'imde burada. Sen, sizin de konuşmuştuk değil mi?
Yedinci D F S mi bu?
Farklı rivayetler var. Bilmediğim için söyleyemedim bu arada. <laughs> Şöyle, biz altı diye biliyoruz. Abi yedi diyor. Arada böyle bir karışıklık var.
Belki fikirden sadece.
iki bin on dörtte kurulduk. iki bin on altıda var. iki bin on yedide yok. Yani on altıda var. on yedi, on sekizde var. dört tane, altı tane var. Arada bir senelik ara var. İşte bak doğru biliyorum. altı tane var. Ee, neyse konumuzun bununla alakası yok. iki bin yirmi iki D F S. İlk günü gümbür gümbür başladık. Ekip çok tatlıydı. Özellikle böyle liselerden arkadaşlarımız falan da geldi.
Evet.
Onlar da çok güzel oldu.
Sence nasıl geçti?
Olsun, bize kalır. Bence harikaydı. Benim ilk D F S. En büyük etkinlik buydu yani ve ilk etkinlikti ve gayet güzel geçti. Yemin ederim ekip olarak yani herkes burada o kadar cana yakın, o kadar pozitifti ki. Bak sesleri, sesleri duyuyorsun, oradan geliyor. Gerçekten harika bir gündü. Yarın daha da güzel olacak büyük ihtimalle.
Ben küstüm. Ben yokken kimi alkışlıyorlar orada?
Biz bir oraya gidelim.
Aa. <laughs> Hadi gidelim.
Oraya gidelim hadi.
Serüvenine aslında şahit oluyorsunuz. Sizler burada olmasaydınız bu D F S burada olmazdı. Bunu gerçekten iliklerinize kadar hissetmenizi istiyorum. Ve ikinci gün, yani yarın, yarın için aslında yarın en önemli gün. Çünkü her şeyi kapattığımız gün olmuş olacak. Nasıl çok güzel bir şekilde başladıysak öyle ve harika bir şekilde bitirelim istiyorum. Hepinizi çok seviyorum ve yarın görüşmek üzere.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün D F S'in ikinci günündeyiz. Dün biraz yorulduk ama bunlara değdi. Bugün de mükemmel konuşmacılarla ve mükemmel konuklarla birlikte ikinci günümüzü biraz da geçirmeye başlayacağız. Siz de bize katılmak istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz ve takip etmeyi unutmayın.
Sıradaki mezunumuz Eti Madenleri Genel Müdürü Serkan Bey. Güzel bir oturum olacak.
Konuşmasını yapmak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Saatten sonra işaret verin. Olmaz mı? Fiziken elinizde bir şeyle bir dolaşıp pazarda bir yerde onu pazarlayabilmek.
Sizi sabaha kadar dinleriz de yayın akışımız.
evet, Şimdi yayın akışı da önemli ama vermem mikrofonu. Ben bulmuşum üniversitemi. Gözüm sana takıldı. Şaka yollu takılıyorum. Mutlaka gel.
Evet, az önce ne oldu?
Az önce
çok acayip bir şey oldu. Serkan Bey geldi buraya. Eti Maden Genel Müdürü.
Serkan Bey. Sonra oturum sonunda da neden açsın diye sohbet ettik ve sonra bana bir staj imkanı geldi.
Bildiğin canlı üç ay boyunca yatılı bir staj imkanı geldi yani.
yem- yatılı, Evet. Çok mutluyum.
İşte böyle faydaları var D F S'in ve mezunlarımızın.
Sadece Biz
İTÜ'lü olmak böyle bir şey. Evet. <laughs> Çünkü İTÜ'lüyüz abi, o yüzden biz görüyoruz. Evet. Şimdi röportaja gidelim. İlk oturum bitti. Şimdi dünden beri ne kadar yorgun olduğumuzu size ufak bir göstereceğim.
İşte önünüze çıkan fırsatları sizin nasıl değerlendirdiğiniz de kritik çünkü
iki bin altı yılında Sanal Anten diye bir program geliştirdim.
Geliş hikayenizden sonrasında okul hayatı, sonrasındaki hayatınız, işte e, hayatınızdaki...
Tamam. Kabaca da yarım saatimiz var.
Evet, aynen. aynen.
Maslak'ın daha daha boş olduğu yıllarda <laughs> iyi bir zaman geçirdim. İTÜ ile ilgili tabii aileden gelen bizim için de bir önem var. Birazdan size aktaracağım. Aslında bizim tarafta elli dört ortalama çıkıyor, kırkla kalıyorsun. Şimdi insanda böyle bir haksızlık duygusu uyanıyor. Halbuki herkes aynı anda çalışmasa herkes daha iyi not alacak ama O çerçevede üniversiteden iyi donanımla mezun olacağınıza eminim. Yani her erkek çocuk otomobilleri sever. Belki ben biraz daha fazla seviyordum.
Videolarınız zaten viral durumda.
O, o adamın benim değil ama yani.
Aynen. O dört saat boyunca aralıksız konuştuğunuz.
Gevezeyin dedim size abi.
Öncelikle hoş geldiniz Serhan Bey.
Teşekkürler.
Büyük ihtimalle salondaki herkes yani...
It's called a motor race.
<laughs> Ben o son tur hakkındaki fikirlerinizi merak ediyorum. Bir de bir tifosi olarak bu sene Ferrari'nin beklentileri karşılama noktasındaki ihtimalini e, yorumlamanızı isterim.
O sene bu sene mi diye.
Evet. Teşekkürler.
Abi Ferrari sondan başlayayım. Ferrari en son şampiyonluğunda benim sakallarımda beyaz yoktu. Sene iki bin yedi. Evli değildim. Şimdi dokuz yaşında bir kızım var. Bu sene de yarış galibiyetleri kovalayacaklar gibi duruyor. Şampiyonluğu götürebilirler mi? Abi da birçok özetle günün sonunda Michael Masi'nin görevden alınması ve yaptığı yorumlamaların kitapta tamamen kapatılması iki ay sonra şunu gösteriyor. Bu iş yanlıştı. Yani niyet belki Verstappen'i şampiyon yapmak değildi. Yani kafa kafaya bir son turla gidilsin. Netflix'in şahane bir şey bu. Ee, ama günün sonunda ne oldu? Bir dünya şampiyonluğu değişti. Böyle bir kalabalığı görmeyi beklemiyordum. Çok sağ olun, var olun. Siz de zamanlarınızı bir şekilde ayırıp buraya geldiniz. Sağ olun, var olun. Sağ olun tekrar. Hepinize teşekkürler.
Evet, Serhan Acar'dan çıktık. Soru sorduğum için bir de ödül aldım. Şimdi Serhan Acar'dan sonraki mezunumuzun konuşmasına giriyoruz.
Sıradaki soru biraz daha sizin karar verme mekanizmanıza yönelik.
O zaman da hani sayısal tercih ettiğinizde mühendislik öne çıkıyordu. Dediğim gibi laboratuvarı deneyimledikten sonra hani birçok toplantıyı görüyorsunuz. Çok fazla üretimin ve laboratuvarın, yani şirketin içinde kalan bir bölüm.
Sevgili konuklarımız hoş geldiniz. Kendisi iki bin on dört yılı kimya mühendisliği mezunumuz.
Her simülatörde motor kaybını muhakkak simüle edersiniz. Onun dışında da diğer arızalar değişir ama iki üç senede bir mutlaka bunların hepsini tamamlarsınız. İşte hidrolik arızası, yangın, duman. Ama hani bir pilotun bunlarla ilgili esas yapması gereken şey buna e, zihinsel ve tabii ki bilgi olarak hazır olmak.
Cesaretiniz için ayrıca tebrik ediyoruz sizi. Erken yaşta verdiğiniz bu kararla ilgili.
Teşekkür ederim.
Ben Serdar Garan, İTÜ Mezunlar Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Konuğumuz da sevgili Halit Ergenç. İTÜDAŞ olarak e, hoş geldiniz diyelim.
<laughs> Öncelikle çok teşekkür ediyorum bana İTÜDAŞ dediğin için. İTÜ'ye girişim tamamen öğrenilmiş bilgi sebebiyle olmuştu. Ee, biraz onlara özenerek İTÜ'ye girmiştim ama kalbimden geçen bu değildi. Ben lisedeyken de özellikle e, bu çağda e, meslekler bizim zamanımızda çok belirgin sınırlarla birbirinden ayrılıyordu. Oyuncular var, yönetmenler var, ses ekipleri var. Bunların her biri farklı şekilde çalışıyor, farklı dinamikleri var. Bunların her birini bir araya getirip aynen bir inşaatta dediğimiz gibi bunların iyilerini seçip işlerini iyi yapmasını sağlayarak bir armoni içerisinde çalışıp sonuçta iyi ürünü ortaya çıkarmalarını sağlamak aslında çok büyük benzerlik taşıyor. Mutluluklar diliyorum herkese. Çok sağ olun. Davet ettiğiniz için.
Peki, biz de tekrar
Sayın Halit Ergenç'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi on dakikalık bir kısa aramız olacak. Sonra yeniden burada toplanacağız.
D F S daha bitmeden biraz da diğer arkadaşlarımın fikirlerini dinleyelim.
Diyorsunuz, sohbet o kadar ciddi gelip sonra birinin stres yönetiminizi nasıl sağlıyorsunuz dediğinde bir anda kafasını eğip oğlum görmüyor musun kelim ben demesi beni şok etmişti.
İşte kahveyle falan karın doyurmaya çalışıyoruz. Bakalım.
Şu merdivenler konusunda çok sıkıntı çektik. Özellikle kadın arkadaşlar topuklu ayakkabıyla inip çıkarken falan. Şunları da çekebiliriz. Çok muzdarip oldular.
D F S sunucusunun hiç güzel fotoğrafı çekildiğini düşünmüyorum. O Drive dosyasına bir bakacağım ama orada benim güzel fotoğrafım yoksa seneye D F S'e gelmiyormuşum diye duydum.
Şöyle bir duyum aldım. Halit Ergenç'in yanında Hürrem de geliyormuş. Bilmiyorum ne kadar doğru ama bekliyoruz, göreceğiz. İki dakika sonra içerideyiz. Bakalım ne olacak ya.
Değil sen milkshake içemedim. Buradaki hizmetlerim karşısında bir ücret alamadım ama alacağım söylenmişti.
Evet arkadaşlar, cidden bugün D F S çok hızlı ilerliyor. Yani göz açıp kapayıncaya kadar geçti. Şu an Halit Ergenç'in oturumu bitti ve gerçekten burada yani biz çok üzülüyoruz, bilmiyorum bitiyor diye. Şu an son üç oturumumuz, iki üç oturumumuz kaldı. NASA mühendisi Sırrı Oğuz'la beraber D F S'in son oturumuna gireceğiz. iki oturum sonra.
Ben yapılanların dışında bir şey yapacağım. Yapılanlar gibisini yapmayacağım. Kopya çekmeyeceğim. Çünkü bizde alışılmış bir başarılı iş modeli varsa herkes aynı. O sıkıntılı anlarda iyimserliğe halen pozitifliğinizi muhafaza edebilirseniz o sizi o virajdan geri alacaktır ve çok büyük bir başarıya götürecek.
Konuşmaları için bize Erdal Aksoy'a çok teşekkür ediyoruz.
Dün akşam yaşadığım bir şey üzerine hepsini kafamdan sildim ve size bir şey anlatarak başlamak istiyorum. Ben üçüncü sınıftayken şans eseri İlham Gencer'le tanıştım. Mimari tasarım master'ını da yapacaksın ve mezun olacaksın. Hatta böyle bir şey bölüm veya alan olmadığı için benden sonra yine başvuranları da almamışlar. Böyle bir e, eğitimim oldu. Bu sırada sahneye çıkmaya devam ettim.
Doctor Feel Good in the morning. And after one visit to Doctor Feel Good, you understand what feel good is this name of good.
Yani aslında otuz kırk yıl önceye göre şu anda bilgiye erişim daha kolay. Okulda öğrendiklerinizle kendinizi geliştirme durumunuz yok. Yani onun çok ötesine gidebiliyorsunuz. Çünkü bizim zamanımızda internet yoktu, bilgiye erişim daha zordu. Bu kompozit malzemeler üzerine uzman olmak.
Mezunlar Derneği Kulübümüzün yöneticileri olmak üzere, D F S Komitesi'nin başkanı ve başkan yardımcıları, komite üyeleri olmak üzere herkese ve en başta da siz değerli katılımcılarımıza tek tek teşekkür ediyorum. Tekrar beraber olabilmeyi dileğiyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Canlı yayında bizi izleyen misafirlerimiz. Bir D F S etkinliğimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle bu iki günlük süreç boyunca burada bulunmamıza destek olan İTÜ Mezunları Derneği'ne, etkinlik süresince her türlü destekte bulunan tüm sponsorlarımıza, İTÜ Rektörlüğü'ne, etkinlik boyunca çeşitli tecrübelerini burada bizlerle paylaşan konuşmacılarımıza, altı aydan uzun bir süredir bu etkinliği gerçekleştirmek için emek harcayan tüm ekibime ve etkinliğimize katılım sağlayan bütün D F S heyecanını birlikte paylaştığımız siz izleyicilerimize teşekkür etmeyi kendime borç bilirim. Her sene olduğu gibi bu sene de D F S sizlerle sunmanın gururunu yaşıyoruz. Tüm etkinliğimizde olduğu gibi D F S'te de sabit hızla, sabit ivmeyle değil, artan ivmeyle yolumuza devam ediyoruz. Bugün bu iki gün boyunca bizleri izlediniz, umarım beğenmişsinizdir. Sürçülisan ettiysek affola. Ancak daha demin de söylediğim gibi bu iki günlük bir süreç değildi, altı aylık bir süreçti. altı aydır çok çalıştık, çok yorulduk ve sizlere bu güzel iki günü sunmak istedik. Umarım başarılı olmuşuzdur. Bu başarıda emeği olan tüm arkadaşlarıma teşekkür etmekle birlikte.
Ben de yanında olarak. Bak kayıt burada.
Arkadaşlar canlar yanmasın diye bazı aralara girilmek zorunda kalındı. Kusura bakmasın kimse. Daha çok eğleneceğiz. Ama nerede eğleneceğiz? E, after
Parmaktan sonra.
Çok yorucuydu ya. Yani gerçekten öldüm bittim.
evet. Ama tatlı bir yorgunluğumuz var.
Evet güzeldi. Evet güzeldi. Bence çok son konuşmacılar çok iyiydi bu arada.
Aynen, Evet, evet,
O yüzden böyle tamam mutluyuz, <laughs> gururluyuz.
Evet.
Güzeldi.
Aynen öyle.
Evet, merhabalar efendim.
Nasıldı D F S?
Çok güzeldi. Çok güzeldi. Özellikle benim için de çok güzeldi.
Evet.
Ee, Selam Beytekin'i böyle canlı canlı görmek benim için çok Çok özeldi.
Ama bayağı güzeldi o ya. Gerçekten Çok güzeldi.
çok güzeldi. Onun dışında Sırrı Bey falan zaten yani böyle birden masaya bağlandık falan. Mükemmeldi. Şu an çok duygusal anlar var. Herkes birbirine sarılıyor falan. Öyle.
Başardık diyebilir miyiz yani?
Başardık galiba.
Çok tatlı bir yorgunluk var şu an üzerimde.
Evet.
Çok yoğun, çok güzel. İçi dolu. İki gün bir yerde bıraktık. Katılan herkese çok teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Şu an bence buraya katılanlar da bunu izleyecek. Emeğimize sağlık, emeğinize sağlık. Hepinizi öpüyorum.
Yarın e, öğle namazına mütakip <laughs> Teşvikiye Camii'den cenazemiz var. <laughs> Hepinizi bekliyoruz. E, bence güzeldi. Şakası bir yana. Kazası belası atlattık.
Başardık.
Keyifliydi. Başardık mı sence?
Başardık ya. Daha.
Başardık. Bence de başardık. Haftaya D F S yirmi üçün hazırlıkları başlıyor. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar.
Hız kesmeden devam.
Sabit ivmeyle değil, artan ivmeyle. Klasik lafımız.
İşin aklına Ezgi Er.
Kader Topal.
Arkadaşlar bu ekibe yeniden kocaman bir alkış alabilir miyiz?
Oo.
Bir, iki, üç, D F S! D F S! M D K! D F S! M D K!